Abla ne vuruyorsun kafaya?
Arayayım. Bu yine mi burada ya? Bugün tam sekizinci gün. Mahallenin randımının en düşük yerinde, aynı yerde, aynı şekilde hala bekliyor. Arabası milim bile kıpırdamadı. Ayrıca sekiz günde sadece iki kere kıyafet değiştirdi. Sürekli kasket takıyor. Demek ki göz temasından kaçınmak için kasketini kullanıyor. Buradan sağdan baktığın zaman denizi görüyorsun. Soldan baktığın zaman da bizim evin merdivenlerini görüyorsun. Demek ki bizim evden birilerini gözetliyor olabilir. Ne bileyim ben, ajanlık yapıyor olabilir. Belki abim ya da ne bileyim ben ya da ne bileyim belki de annem.
Reyhan!
Ay! Tedirgin ediyorsun beni. Geri git. İnsanın arkasından böyle yaklaşılır mı? Saçma sapan hareketler. Ne oluyor ya?
Bırak şu ajancılık işlerini falan. Türkan teyze yine bir şeyler karıştırıyor. Şu yeni gelen kız var ya, onunla gelin kaynanacılık oynuyorlarmış.
O kadar hızlı mı ya?
Hı, o kadar hızlı. Ya annen sadece kızı göstermek için abini görüntülü aradı ya.
Teknoloji işte yani yanlış insanların eline verildiği zaman böyle silah haline gelebiliyor. Ne yapalım? İş Reyhan'a düştü. Yürü Reyhancığım gidelim.
Geleyim mi ben de?
Eda'cığım yürü sen de.
Hadi, hadi, hadi.
Şş, zabıta geliyor ha aşağıda.
Öyle mi? Gelsin gelsin.
Ne? Korkusu da yok görüyor musun?
Nereden korkacak ki zaten, boş ver.
Anladın değil mi kızım? Sumağını böyle bol koyacaksın ki ekşi ekşi olsun. Söyle bakayım. Ne kadar koyacaksın?
Ee, bir su bardağı pirince iki çorba kaşığı.
Aferin güzel kızıma ya. Ay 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 aman da nasıl bir hamarat. Tabii insanın içinde olacak ki hemencecik kapacak. Ha sen ne bakıyorsun acaba? Gel de yardım et, ellerimiz buruş buruş oldu.
Kızcağız kurstan gelmiş Türkan abla. Yorma hiç. Pek de bir şey kalmadı zaten.
<laughs> Aynen. Kızcağızın sana söyleyecekleri var bir gelsene.
Ha, bak görüyor musun? Bir de beni ayağına çağırıyor. Ay Allah'ım. Neymiş acaba bu kadar acil olan şey ya? Bakayım bakayım. Gel de bakayım. Gel göster.
Sumağını bol koy annem sever.
Heh.
Ya
Anne ne yapıyorsun ya sen?
Allah Allah, apır sapır konuşma. Ne yapıyormuşum?
Ya kızı kalkıp eve gelin diye getirmişsin. Kız bir havalara girmiş. Sana yaranacağım diye bütün mahallenin dolmasını saracak neredeyse.
Aa, ay o gelin diyen ağzını yerim ben senin. Allah'ım Rabbim inşallah kısmet ede de gelin gelsin bizim evimize, değil mi? Bana bak kız, abim beğenir değil mi? Ha? Beğenir mi?
Sen şuur kaybı yaşıyorsun. Ben ne diyorum, sen ne diyorsun anne ya?
Ya.
Sarmalar bitti.
Ay ay benim hamarat kızım, geliyorum geliyorum. Bak da feyiz al.
Ben feyiz alayım da siz ne alacaksınız acaba?